Aydilge ve Babasının Kuşadası Gezisi. Kuşadası'nda güneş ışıl ışıl parlıyor, deniz masmavi bir çarşaf gibi uzanıyordu. Aydilge ve babası Hüseyin, bu güzel sahil şehrini keşfetmek için sabırsızlanıyorlardı. Aydilge neşeyle, "Baba, bugün neler göreceğiz?" diye sordu. Hüseyin kızının elini tutarak, "Bugün hem çok eski yerleri, hem de rengarenk sürprizleri ziyaret edeceğiz," dedi. İlk durakları devasa bir el heykeliydi. Aydilge, "Baba, bu el neden bu kadar büyük?" diye şaşkınlıkla sordu. Hüseyin, bu heykelin barışı simgelediğini anlattı. Elin üzerinde siyah ve beyaz renkli kuşlar, sanki gökyüzüne uçmaya hazırlanıyormuş gibi duruyordu. Aydilge, heykeli daha iyi görebilmek için parmak uçlarında yükseldi. Hüseyin kızının heyecanını paylaşarak heykelin yanına geldi. "Bak Aydilge," dedi. "Buradaki kuşlar aslında birer güvercin. Kuşadası'nın adı da bu güzel kuşlardan geliyor." Aydilge babasının elini tutup güvercinleri saymaya çalıştı. 1, 2, 3. Ne kadar çoklar. Biraz ilerleyince karşılarına rengarenk, kocaman harfler çıktı. Kuşadası diye heceledi Aydilge. Her harfin üzerinde farklı deniz canlıları vardı. "Bak baba, bu harfin üzerinde bir denizatı var," dedi neşeyle. Aydilge en sevdiği renk olan pembe bir balığın olduğu harfin önünde durup gülümsedi. Hüseyin, Aydilge'nin yanına gelip mavi harflerdeki deniz kızlarını ve ahtapotları gösterdi. "Bu harfler şehrin bir özeti gibi, değil mi?" dedi. Aydilge, "Evet baba, tıpkı kocaman bir boyama kitabı gibi," diye cevap verdi. Birlikte her harfin üzerindeki farklı desenleri inceleyerek eğlendiler. Sonraki durakları kocaman taş duvarları olan Öküz Mehmet Paşa Kervansarayı idi. Aydilge, "Burası bir kale mi baba?" diye sordu. Hüseyin, "Burası çok eskiden yola çıkan yolcuların dinlendiği kocaman bir otel gibiydi," dedi. Büyük kemerli kapının önünde durup bu tarihi binanın ne kadar güçlü göründüğüne baktılar. Kervansarayın kalın taş duvarlarına dokunan Aydilge, taşların ne kadar soğuk ve pürüzsüz olduğunu fark etti. Burada uyuyan atlılar ve masal kahramanları olmuş mudur, diye hayal kurmaya başladı. Babasının anlattığı eski hikayeleri dinlerken kendisini bir prenses gibi hissetti. Sıra en merak ettikleri yere gelmişti. Güvercinada Kalesi. Kaleye ulaşmak için denizin ortasından geçen uzun bir yoldan yürüdüler. Aydilge, "Denizin üzerinde yürüyoruz baba," diyerek zıpladı. Hüseyin, kalenin Kuşadası'nı korsanlardan korumak için yapıldığını anlattı. Kalenin içine girdiklerinde Aydilge surların arasına saklanmış eski topları gördü. "Vay canına, ne kadar ağır görünüyorlar," dedi. Kalenin yüksek kulelerine bakarken, tepedeki ağaçların arasından denizi seyretti. Burası gerçekten de bir kuşun yuvası gibi huzurluydu.
Gün biterken güneş denizin üzerinde turuncu bir portakal gibi batmaya başladı. Aydilge babasına sıkıca sarıldı. "Bugün en çok renkli harfleri ve korsan kalesini sevdim baba," dedi. Hüseyin kızını öperek, "Kuşadası'nın her köşesi bir masal gibi, seninle gezmek ise en güzel hikaye," dedi.